Merhabalar, hoş geldiniz. Valla son zamanlarda her gün olduğu gibi yine bugün de karşınızdayım. Kanalın güzel bir ivme kazandığını düşünüyorum ve bu yüzden her gün video atmaya çalışıyorum. Bu ivmeyi kaybetmemek ve de sizleri mutlu etmek adına. Yine çok güzel bir video sizleri bekliyor. Marvel yani M C U cephesinde izleyeceğimiz gelecek olan yeni film ve dizileri derledim sizlere. Yaklaşık yirmi beş otuz tane proje bulunuyor. Ve bu projeler sadece iki bin yirmi dört yılına kadar olanları kapsıyor. Yani anlayacağınız Marvel çok çalışıyor. İnanın bana geçmiş on yıl içerisine nazaran bu gelecek on yıl içerisinde çok daha fazla Marvel projesi tüketeceğiz. Liste içerisinde hem gelecek olan filmler var hem de diziler var. Bir de tarihi duyurulmuş ama ne olduğu açıklanmayan projeler var. Onlara da değineceğiz elbette. E o zaman ne duruyoruz? Hadi gelin videoya geçelim. Öncelikle en yakın zamanda izleyeceğimiz Marvel projesi Eternals filmi olacak. Eternals filmi beş Kasım iki bin yirmi birde piyasaya sürülecek. Yani nereden baksanız tam tamına bir ay var. İyi iyi, az kalmış. Eternals'tan sonra piyasaya yirmi dört Kasım iki bin yirmi birde Hawkeye dizisi çıkacak. Vay canına, Eternals'tan tam on dokuz gün sonra Hawkeye izleyebileceğiz çok şükür. E tabi Hawkeye'dan sonra ise Spider-Man No Way Home var. Spider-Man No Way Home'u da on yedi Aralık tarihinde izleyeceğiz. O film için çok heyecanlıyız zaten biliyorsunuz. Spider-Man No Way Home'dan sonra yaklaşık üç aylık bir ara verilecek Marvel evrenine. Daha sonrasında Şubat iki bin yirmi ikide Miss Marvel adlı karakterin dizisini izleyeceğiz. Tabi ondan sonra ise yirmi beş Mart iki bin yirmi ikide Doctor Strange in the Multiverse of Madness filmini göreceğiz. Açıkçası Spider-Man No Way Home'dan sonra benim en merak ettiğim Marvel filmlerinden bir tanesi de Doctor Strange'in bu filmi. Doctor Strange filminden sonra Thor'un dördüncü filmini göreceğiz. altı Mayıs iki bin yirmi ikide Thor Love and Thunder filmi geliyor. <laughs> Evet, onun için de çok heyecanlıyım. Bu arada tek tek heyecanlıyım dememe gerek yok. Biliyorsunuz ki ben Marvel'ı çok seviyorum ve bu yüzden her bir proje için çok heyecanlıyım. Thor Love and Thunder filminden sonra sekiz Temmuz iki bin yirmi ikide Black Panther Wakanda Forever adlı film gelecek. Yani Black Panther'ın ikinci filmi oluyor aslında. Fakat biliyorsunuz ki Black Panther'ı canlandıran Chadwick Boseman vefat etti. İkinci filmi olmadan nasıl işleyecekler gerçekten merak ediyorum. sekiz Temmuz'da bunun cevabını alacağız. O filmden sonra on bir Kasım iki bin yirmi ikide The Marvels yani Captain Marvel'ın ikinci filmi gelecek. Captain Marvel'ın ikinci filminden sonra ise Aralık iki bin yirmi iki yılında Guardians of the Galaxy Holiday Special adında bir film gelecek. Yani Christmas'a özel Guardians of the Galaxy'ye dair kısa bir film gelecek diyebiliriz. Muhtemelen Galaksinin Koruyucularının üçüncü filmine bir hazırlık olarak çıkacaktır bu film. O kısa filmden sonra iki bin yirmi iki yılı içerisinde Moon Knight'a dair bir dizi gelecek. Bu filmin dışında iki bin yirmi iki yılı içerisinde henüz hangi ayda yayınlanacağı belli olmayan Moon Knight isimli dizi gelecek. Yine Moon Knight gibi hangi ayda yayınlanacağı belli olmayan bir dizi daha var. Secret Invasion. O da iki bin yirmi iki yılı içerisinde herhangi bir tarihte gelecek. Daha sonrasında on yedi Şubat iki bin yirmi üçte Ant-Man and the Wasp Quantumania isimli film olacak. Yani Ant-Man'in üçüncü filmi gelecek. Daha sonrasında Galaksinin Koruyucuları'nın asıl üçüncü filmi gelecek. beş Mayıs iki bin yirmi üçte. Ve filmler buraya kadar arkadaşlar. En azından duyurulan, bildiğimiz filmler buraya kadar. Şimdi size, şimdi sizlere birkaç tane daha film sayacağım. Ama bunların hangi film olduğu belli değil. Sadece tarihleri var elimizde. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üçte bir Marvel filmi gelecek. altı Ekim iki bin yirmi üçte de bir Marvel filmi gelecek. on bir Kasım iki bin yirmi üç, on altı Şubat iki bin yirmi dört, üç Mayıs iki bin yirmi dört, yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dört ve sekiz Kasım iki bin yirmi dört.
Bu tarihlerde de bazı Marvel projeleri gelecek ama bunların hangileri olduğunu bilmiyoruz. Fakat tabi işlerinin bir tanesinde Fantastic Dörtlü olduğuna eminiz. E tabi geçenlerde Deadpool üçün de bu projeler arasında yer aldığını açıklamışlardı. Zamanla tüm projeleri de açıklayacaktırlar diye düşünüyorum. Bana kalırsa bu projelerin arasında bir tane Avengers filmi de olabilir. Son olarak bir de hangi tarihte gelecekleri belli olmayan ama geleceklerini bildiğimiz diziler var. Onlardan da bahsedeceğim sizlere. Ironheart dizisi, Armor Wars, World of Wakanda adında bir dizi, Loki'nin ikinci sezonu, What If'in ikinci sezonu ve de Marvel'ın Echo adında karakterinin gelecek olan bir dizisi var. Evet, işte gelecek olan ve duyurulan projeler bu şekildeydi. Marvel yerinde durmuyor. Deli gibi çalışıyor tabiri caizse. Birçok proje gelecek. Bu yüzden bir Marvel sever olarak ben mutluyum. Eminim ki siz de mutlusunuzdur. Söyleyeceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.